Herkese merhaba. Bugün her gün etrafımızda olan, bizi etkileyen ama genelde pek de aklımıza gelmeyen o görünmez güçleri konuşacağız. Evet, atmosfer basıncı ve rüzgarlardan bahsediyorum. Havayı hareket ettiren, fırtınaları başlatan, hatta iklimimizi baştan aşağı şekillendiren bu devasa sistemin ardındaki basit kuralları gelin hep birlikte çözelim. Garip bir soru gibi gelebilir değil mi? Havanın ağırlığı mı olurmuş? Ama aslında tam şu an, tam oturduğunuz yerde üzerinizde kilometrelerce yukarı uzanan bir hava sütunu var ve bu sütun omuzlarınızda sürekli bir baskı yapıyor. İnanılmaz ama gerçek. İşte her şey bu basit ama temel fikirle başlıyor. Havanın bir ağırlığı var. Peki, yol haritamız nasıl olacak? Önce basınç dediğimiz şeyin tam olarak ne anlama geldiğine bakacağız. Sonra bu basıncın neden dünyanın farklı yerlerinde değiştiğini anlayacağız. Oradan rüzgarın kurallarına geçip en sonunda da gezegenimizdeki o büyük meşhur rüzgarlarla tanışacağız. Hazırsanız haydi başlayalım. Tamamdır. Hadi konunun tam kalbine inelim. Şimdi ilk işimiz şu. Basınç dediğimizde neyi kastediyoruz bunu bir netleştirelim. Çünkü rüzgarı anlamak istiyorsak onu başlatan o ilk gücü, yani basıncı anlamamız şart. Aslında tanım çok basit. Atmosfer basıncı dediğimiz şey, tepemizdeki o devasa hava kütlesinin yeryüzüne uyguladığı ağırlık, yani baskı. Şöyle hayal edin, okyanusun en dibindeki bir canlının üzerindeki tonlarca suyun ağırlığı, işte biz de aslında bir hava okyanusunun en dibinde yaşıyoruz. Ve evet, bu havanın da bir ağırlığı var. Peki bu ağırlığı nasıl ölçüyoruz? İşte burada referans bir değerimiz var. bin on üç milibar. Bu bizim normal kabul ettiğimiz değer, yani deniz seviyesindeki standart basınç. Eğer bir yerdeki basınç bu sayının üstündeyse oraya yüksek basınç alanı diyoruz, altındaysa alçak basınç alanı. İşte bu iki basit kavram hava durumunu anlamanın adeta anahtarı. Şimdi gelelim en kritik noktalardan birine. Bakın, yüksek basınçta ne oluyor? Hava ağırlaşıp yere doğru çöküyor. Bu çökme hareketi gökyüzündeki bulutları adeta dağıtıyor, temizliyor. Sonuç ne? Pırıl pırıl güneşli günler. Belki biraz ayazlı olur ama yağış ihtimali neredeyse sıfırdır. Alçak basınçtaysa tam tersi. Hava bu sefer yükseliyor. Yükseldikçe soğuyor, bulutları oluşturuyor ve yağmuru getiriyor. Yani özetle yüksek basınç güzel hava demek, alçak basınç ise kapalı yağışlı hava demek. Bu kadar basit. Harika. Yüksek basıncın ve alçak basıncın ne olduğunu, havayı nasıl etkilediğini anladık. Ama aklımıza şu soru geliyor değil mi? Peki bu basınç merkezleri en başta neden oluşuyor? Yani neden dünyanın bir yeri yüksek basınç altındayken başka bir yeri alçak basınç altında oluyor? İşte bunun temel olarak iki ana sebebi var. Bu ayrım önemlidir, sınavlarda da karşınıza sık sık çıkar. Birincisi termik nedenler. Yani işin içinde sıcaklık var. Mantık çok basit. Isınan hava ne yapar? Genleşir, hafifler ve yükselir. Yükselen hava ne oluşturur? Alçak basınç. Peki soğuyan hava? O da tam tersi. Ağırlaşır ve çöker. Bu da yüksek basınç demek. İkinci sebep ise dinamik nedenler. Bunun sıcaklıkla doğrudan bir ilgisi yok. Tamamen dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüşüyle alakalı.
Bu dönüş, hava kütlelerini bazı enlemlerde üst üste yığılmaya, bazılarında ise dağılmaya zorluyor. İşte bu tablo, gezegenin bütün iklim sistemini gözler önüne seriyor. Bakın ne kadar mantıklı. Ekvator, yıl boyunca cayır cayır sıcak. O zaman burası termik bir alçak basınç merkezi. Kutuplar, e onlar da yıl boyunca buz gibi, doğal olarak termik bir yüksek basınç merkezi. Peki ya aradaki otuz ve altmış derece enlemleri? İşte onlar dünyanın dönüşünden, yani dinamik etkilerden kaynaklanıyor. Özellikle şu otuz derece enlemlerine dikkat. Buradaki dinamik yüksek basınç havanın sürekli aşağı çökmesine neden oluyor ve bu da bulut oluşumunu imkansız hale getiriyor. Sonuç ne mi? Dünyanın en büyük çöllerinin, Sahra'nın, Atakama'nın hepsinin neden tam da bu enlemlerde sıralandığını şimdi anladınız mı? Hiçbiri tesadüf değil. Çok iyi gidiyoruz. Gezegenimizdeki basınç kuşakları artık cebimizde. Peki şimdi ne olacak? İşte bu basınç farklılıkları doğanın bir sonraki hamlesini tetikliyor. Havayı harekete geçiriyor. Yani rüzgarı başlatıyor. Peki bu rüzgarın kuralları neler? Neye göre esiyor? İşte karşınızda rüzgarın altın kuralı. Bunu asla unutmayın, bütün konunun temeli bu. Doğa her zaman dengeyi arar. Hava da tam olarak bunu yapar. Fazla olduğu yerden, yani yüksek basınç alanından eksik olduğu yere, yani alçak basınç alanına doğru akar. En basitinden şişirdiğiniz bir balonu bıraktığınızda havanın dışarı fışkırması gibi. İşte rüzgar tam olarak budur. Peki bir rüzgarın ne kadar hızlı eseceğini ve hangi yöne gideceğini ne belirler? Üç temel faktör var. Bir, iki yer arasındaki basınç farkı. Bu fark ne kadar büyükse rüzgar o kadar sert eser. İki, hava durumu haritalarındaki o çizgiler, yani izobarlar. Bu çizgiler birbirine ne kadar yakınsa basınç değişimi o kadar dik demektir. Tıpkı bir haritadaki eş yükselti eğrilerinin sıklaşmasının dik bir yamaç anlamına gelmesi gibi. Sık izobar, dik basınç yamacı ve dolayısıyla çok kuvvetli rüzgar demektir. Ve üçüncüsü, en ilginç olanı, Coriolis etkisi. Coriolis etkisi aslında gerçek bir kuvvet değil, dünyanın dönüşünden kaynaklanan sanki hayalet bir saptırma etkisi. Bu etki yüzünden yola çıkan rüzgarlar dosdoğru gidemiyor. Kuzey yarımküredeyseniz rüzgar daima sağa doğru sapar, güney yarımküredeyseniz sola doğru. Yani rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca dümdüz bir hat üzerinde değil, böyle kavis çizerek ilerler. O haberlerde gördüğümüz kasırgaların, tayfunların o ikonik sarmal şekli var ya, işte onu yaratan şey tam olarak bu Coriolis etkisidir. Şimdiye kadar öğrendiğimiz her şeyi bir araya getirme zamanı. Basınç farkı, Coriolis etkisi, tüm bu kuralları alıp şimdi gezegenimizin en meşhur, en büyük rüzgar sistemlerini uygulayacağız. Unutmayın, bu rüzgarlar küresel iklimi çalıştıran dev motorlar gibidir. Bu tabloda gezegenin en ünlü rüzgarları bir arada. Hızlıca bir bakalım. İlk sırada sürekli rüzgarlar var. Alizeler, batı rüzgarları, bunlar adından da anlaşıldığı gibi yıl boyunca hiç durmadan hep aynı yönde eserler. Sonra mevsimlik rüzgarlar geliyor ki bunların şahı musonlardır. Musonların olayı ne? Yaz ve kış arasında yönlerini yüz seksen derece değiştirmeleri. İşte Güneydoğu Asya'daki o meşhur yaz yağmurlarının sebebi de bu.
Bir de daha küçük ölçekli yerel rüzgarlarımız var. Hani yazın sahilde yüzümüze vuran o güzel meltem var ya, işte o bir yerel rüzgar. Ya da fön rüzgarı, bir dağın tepesinden aşağı inerken ısınıp kuruyan ve indiği yeri adeta kavuran sıcak rüzgar. Bunların hepsi yerel oyuncular. Yani toparlayacak olursak, bütün bu sistemin arkasında ne var? Aslında devasa bir hava motoru var. Peki bu motorun yakıtı ne? Güneşten gelen ısı ve dünyanın kendi dönüşü. İşte bu motor, yarattığı basınç farklarıyla okyanus akıntılarından tutun da çöllerin oluşumuna, yağmur ormanlarından bizim günlük hava durumumuza kadar her şeyi ama her şeyi durmaksızın şekillendiriyor. Peki, madem bütün sistem sıcak ve soğuk dengesine dayanıyor, o zaman son bir soruyla bitirelim. Gezegenimiz ısınırken bu hassas sıcaklık dengeleri bozulduğunda binlerce yıldır aynı şekilde esen bu küresel rüzgar sistemlerine ne olacak? Onların yarattığı iklimler nasıl değişecek? İşte bugün öğrendiklerimizi geleceğe bağlayan ve üzerinde düşünmemiz gereken en kritik soru belki de bu.